Evet, merhabalar, selamlar diyerek yeni bir dersimize başlıyoruz. Bugün iyonik bileşiklerde çaprazlama, iyonlara ayrışma e, konusunu anlatacağız. E, bileşik nasıl oluşturacağız? İyonik bileşiği çaprazlama nasıl yapacağız? Hemen başlıyoruz. E, İyonik bileşiklerin formülleri bulunurken önce artı yüklüler, katyonlar yazılıyor. Daha sonra anyonlar, ametaller yazıyor, yazılıyor. Katyonlar bileşiğin e, ön tarafına, ilk kısmına, soluna, anyonlar sağ tarafına yazılıyor. E, organik bileşiklerde bu tam tersi. Organik bileşiklerinde katyonlar, artı yüklü iyonlar sona yazılır. Ama diğer bileşiklerde katyonlar başta yazılır. Önce artıyı sonra eksi olacak şekilde normal bileşiklerde yazıyoruz. Çaprazlamayı yapıyoruz. Mesela A B bileşiğimiz olsun. A'nın yükü artı üç, B'nin yükü eksi iki olsun. Şu şekilde yapıyoruz. Ee, B'nin üzerindeki eksi sayı A'nın altına işaretsiz olarak, A'nın üzerindeki sayı işaretsiz olarak A'nın altına yerleştiriliyor, yerleştiriliyor. Eğer sayımız bir ise yazılmıyor. Ee, bir sayı yoksa da e, onu bir kabul ediyoruz. Bir bu. Bir de köklerde işlem yaparken elinizden geldiği kadar kökleri parantez içerisine alın ve kök yapısına kesinlikle karışmayın. Kökün içerisindeki sayıları çarpmaya kalkışmayın. Parantezi alın. O şekilde yapın. Zaten ileride örneklerimizde bunu detaylı bir şekilde anlatacağız. Hemen krom artı dört ile oksijen eksi iki arasındaki bileşik nasıl oluşur? Buna bir bakalım. Krom dört ile oksijen. Evet. Şimdi buradaki artı dört oksijenin altına işaretsiz bir şekilde yazılıyor. Artı dört hemen oksijenin altına yazıyoruz. Buradaki eksi iki de kromun altına işaretsiz bir şekilde yazılıyor. C R iki O dört diye bir bileşik olur mu? Hayır, olmaz. Çünkü sadeleştirilmesi gerekir. Hemen ikisini de en küçük tam sayı olacak şekilde ikiye bölüyoruz. bir oluyor. Burası da iki oluyor. C R bir O iki şeklinde de yazamıyoruz. Çünkü birler yazılmaz. Birler yazılmayacağı için C R O iki olarak bileşiğimizi bulmuş oluyoruz. Yani en küçük tam sayı değilse ikiye dörtte olduğu gibi kesinlikle sadeleştirme yapmadan bileşiğimizi yazmıyoruz. Bu bileşiğin ismi ne? Krom artı dört kullanıldığı için krom dört. Çünkü değişken değerlik metal krom dört oksit olarak adlandırılıyordu. Bu şekilde adlandırmasını da vermiş olalım. Krom artı iki ile oksijen eksi iki arasında olursa nasıl olur? Hemen buradaki artı iki oksijen altına sayısı bir şekilde iki olarak, eksi iki de kromun altına iki olarak geliyor. Yani C R iki O iki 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 olmaz, sadeleştirilmesi gerekiyor. Hemen ikiye bölüyoruz.
ikiye böldüğümüzde bir bir oluyor. Birler de yazılmayacağı için C R O şeklinde bileşiğimizi buluyoruz. Neydi bu bileşiğimizin ismi? Krom artı iki yüklü olduğu için krom iki oksitti. Evet, başka bir örneğimize bakalım. Ba artı iki iyon ile brom eksi, yani baryum iyonu ile brom arasındaki bileşik nasıl oluyor? Hemen buradaki artı iki bromun altına, buradaki eksi bir de baryumun altına bir olarak gidiyor. Ba, bere iki, birler yazılmıyor. Ba, bere iki olarak bileşiğimizi formülize etmiş oluyoruz. Yani e, birlerin yazılmayacağını burada da bir kere daha görmüş olduk. Birler yazılmıyor. Peki tersten okuduğumuzda bileşikte aslında burada ne var? Aslında burada gizli olarak bir var. Evet, M N artı ile oksijen eksi iki arasında artık anlamışsınızdır. Hemen hazır olarak verebiliriz. Buradaki artı altı oksijenin altına, buradaki eksi iki manganın altına iki olarak gider. ikiye altı yazılmaz. Sadeleştiriyoruz. bire üç yazıyoruz. bire üçte bir yazılmayacağı için M N O üç olarak bileşiğimizi formülize ediyoruz. F artı üç buradaki ikiyi demirin altına, buradaki üç oksijenin altına F iki O üç olarak bileşiğimizi yazıyoruz. Peki kök olduğunda nasıl yapıyoruz? Köklerde e, benim size tavsiyem hemen kökü paranteze almak. Bu soru size şu şekilde de verilebilirdi. A L artı üç P O dört eksi üç olarak verilirdi. Ama e, karıştırmamak için en sağlamı kökü paranteze almak. Çünkü bu sayılar e, ileride işi karıştırabiliyor. Hemen buradaki üçü P O dördün altına kaç yazıyoruz? Hemen P O dördün altına üç yazıyoruz. Buradaki üçü de işaretsiz olarak alüminyumun altına yazıyoruz. üç olarak A L üç P O dört üç yazılmaz. Kaç yazılır? bir bir yazılır. Çünkü üç üç küçük, en küçük tam sayıya sadeleştirmemiz gerekiyor. İkisini de üçe bölüyoruz. İkisini de üçe böldüğümüzde bir bir yazılır. Birler yazılmaz. Birler yazılmayacağı için de parantez düşer. A L P O dört olarak bileşiğimizi yazarız. Özellikle e, bir olduğunda parantezi açmaya dikkat ediniz. Parantez açılmazsa e, P O dört bir şeklinde yazmanız gerek. Böyle bir yazımda e, mevcut değil. Yani böyle bir yazım e, olmaz. Evet, kalsiyum artı iki ile dikromat C R iki O yedi eksi iki arasında nasıl bir bileşik oluşur? Hemen artı ikiyi buraya, iki olarak yazıyoruz. Eksi ikiyi de kalsiyumun altına iki olarak yazıyoruz. iki iki yazılır mı? Hayır. Sadeleştirmemiz gerek. Çünkü en, en küçük tam sayı şeklinde yazmamız gerek. iki ikiyi bir bir yazıyoruz. C R iki O yedinin dışında bir var. Birler yazılmıyor. Birler yazılmayacağı için de parantez düşüyor. C, C R iki O yedi olarak bileşiğimizi yazıyoruz. Peki ismi ne? Kalsiyum sabit değerlikli metal. Hiç ek getirmiyorduk. Kalsiyum C R iki O yedinin ismi de dikromattı. Buradaki D bir ek değil. Buradaki kökün özel ismiydi. Üstteki bileşiğin ismi ne olurdu? Alüminyum sabit değerlikli bir metaldi. Alüminyum fosfat olarak bileşiğimizi okurduk. Eğer bize nasıl okunacağı sorulmuş olsaydı. Evet, Al artı üç ile alüminyum ile karbonat iyonu arasında nasıl bir bileşik oluşur? Hemen artı üçü karbonatın altına işaretsiz bir şekilde yazıyoruz. Eksi ikiyi de alüminyumun altına işaretsiz olarak yazıyoruz. iki üç zaten yeterince sade bir sayı. Bundan başka sadeleştiremeyiz. Onun için bileşiğimizi bu şekilde bırakıyoruz. Şimdi burada yapacağımız en büyük hatalardan bir tanesi şu. A L C O üç üç. Şimdi buradaki artı üç, buradaki eksi iki genelde e, maalesef bazı arkadaşlarımız bunu içerideki sayıyla çarpmaya çalışıyor. Hemen şöyle A L iki C O dokuz diye yazan arkadaşlarımız var. Bu hataya düşmemek için en güzeli kökü paranteze alıp işlem yapmak. Kökü paranteze almadığınızda bu sayı karışabilir. Bir bileşiğin içerisinde kesinlikle kök değişmez. Yani bu her zaman C O üç olarak kalır. C iki O altı deme şansımız yok. C O dört deme şansımız yok. C O dokuz deme şansımız yok. Kök yapısı kesinlikle değişmez. C O üç, C O üç olarak kalır. Evet, kalsiyum dikromat yapmıştık. Evet, e, köklü bileşik var. E, köklü bir yapı var. N H dört artı bir ile P eksi üç arasında nasıl bir bileşik oluşur? Buradaki eksi üç N H dördün sağ alt köşesine, artı bir de P'nin sağ alt köşesine gelir. P bir yazılmaz. N H dört üç P olarak bileşiğimizi yazarız. Çünkü P'nin sağındaki bir düşer. bir düştüğü için de biri formülde yazmayız. İki tane kök alıp yapalım. N H dördün yükü artı bir, N O üçün yükü eksi bir, N O üçün yükü N H dördün altında bir olarak gider.
N H dördün artı bir yükü de N O üçün altına bir olarak gider. bir N H dört bir N O üç bir, birler yazılmaz. Birler yazılmadığı için bileşiğimizi N H dört N O üç olarak formülümüz, formülize etmiş oluruz. Evet, Mg artı iki ile S O dört eksi iki iyonu iki magnezyumun altına artı iki S O dördün altına. Özellikle paranteze dikkat edelim. Paranteze hiç karışmayalım. E, parantez dışına yazalım sayılarımızı. iki iki yazılmaz. Hemen sadeleştiriyoruz. ikiye bölüyoruz. M G bir S O dört bir şeklinde yazıyoruz. Birler yazılmıyor. Birler yazılmayacağı için de bu parantez düşüyor. M G S O dört olarak bileşiğimizi elde etmiş oluyoruz. N H dört artı bir ile S O dört eksi iki arasındaki bileşik nasıl olur? Artı bir S O dördün sağ alt köşesine, eksi iki de N H dördün sağ alt köşesine işaretsiz bir şekilde yazılır. Özellikle yeniden söylüyorum, parantezlere dikkat edelim. N H dört iki S O dört bir, bir yazılmaz. bir yazılmayacağı için de parantez düşer ve bileşiğimizi N H dört S iki N H dört iki S O dört olarak bulmuş oluruz. Evet, e, genel olarak çaprazlama kuralları bunlar. E, bir de en çok karıştırdığımız şeylerden bir tanesi iyonların suda çözülmesi. İyonların suda çözülmesini e, ya, tam sağlam bir şekilde yapmak istiyorsak elementlerin yüklerini iyi bilmemiz gerekiyor. İyonlar suda ayrışırken atomların ve iyonların sağ alt köşesindeki sayılar öne e, iyonların ön katsayısı olarak alınıyor. Yazılmayan sayıları az önce hani yazmıyorduk ya, o sayıları burada bir olarak kabul ediyoruz. Çünkü bir sayı yazılmadığında o bir demektir. İyonlar ayrıştıktan sonra üzerine de yüklerini yazıyoruz. Burada yük bulma konusunda iyi olup olmadığınız zaten belli olacak. Eksiğiniz varsa da mecburen e, yük bulma konusunu yeniden dinlemeniz gerekiyor. Zaten bizim de bu konuda çekilmiş bir videomuz var. Oradan bakabilirsiniz. Evet, kök gördüğümüzde de e, az önce söylediğimiz gibi genelde paranteze alıyoruz ama işlem bittikten sonra eğer kökün dışındaki sayı bir ise parantezimizi ne yapıyoruz? Parantezimizi açıyoruz. Hemen M N O üç bileşiğinden başlayalım.
Şimdi M N O üç bileşiğini yazarken yük bulmak bizim için önemli. M N'nin yazılmayan sayısını biz kaç kabul ediyorduk? bir kabul ediyorduk. Yükleri nasıl buluyorduk? Çok kısa bir şekilde size anlatalım. Oksijen sondayken eksi iki yükseltgenme basamağına sahipti. Birinci atomun yükler çarpımıyla ikinci atomun yükler çarpımının birbirine eşit olması gerekiyordu ters işaretli olarak. Yani üç kere iki altı ise bir ile çarpacağım yük olarak yazacağım sayının çarpımının da altı yapması gerekiyor. Onun için biri altı ile çarpmam gerekiyor. Oksijen ametal eksi yüklü, metaller artı yüklü olur. Onun için M N artı altı olarak bulmuş oluyorum. Yani kural şuydu. A, A, B, B bileşiği varsa A'nın üzeri Y olsun, B'nin üzeri X olsun. Y çarpı A, X çarpı B'nin eksi işaretine eşit olması gerekiyor. Yani buranın yükler çarpımı eksi altı çıktıysa buranın yükler çarpımının altı artı çıkması gerekiyor. Evet, bu şekilde yükleri bulmayı öğrendik. Şimdi e, gelelim bileşiğimizin iyonlarına nasıl ayrıştığına. Şimdi M N'den kaç tane var? Bir tane var. Hemen ön katsayı olarak biri yazıyorum. M N'nin yükünü kaç buldum? Artı altı buldum. Hemen üzerine de artı altısını yazıyorum. Oksijenden kaç tane var? üç tane, hemen ön katsayı olarak yazıyorum. Oksijenin yükü kaçtı? Eksi iki idi. Bileşiğimi bu şekilde iyonlaştırıyorum. Yani M N bir O üç yazmıştık ya. E, şu şekilde. Bu bir öne, üzerine yükünü yazıyorum. Buradaki üç öne, yükünü de üzerine yazıyoruz. Evet, C R O iki bileşiğinde e, yükleri bilmeden yapma şansımız yok. Hemen yüklerimizi bir yazalım. Oksijen sondayken eksi iki çarpımı kaç yapıyor? iki çarpı eksi iki dört yapıyor. biri neyle çarpacağım dört olsun? dört ile çarpmam gerekiyor. Yani yükler çarpımının birbirine ters işaret olarak eşit olması gerekiyor. Zaten metaller artı yüklü. Bir tanesi eksi dört çıktıysa zaten birincinin artı dört çıkması gerekiyor. Yani ikili bileşiklerde bir elementin yükler çarpımının diğer elementinin yükler çarpımına eşit olması gerekiyor. Evet, bileşiğimiz nasıl oldu? C R bir O iki eksi iki, burası da artı dört. Bir tane C R'm var. Çünkü sağındaki sayı artı dört. İki tane de oksijenim var.
Yükü kaç? Eksi iki. Evet, C R O dört bu şekilde de, evet, şuradaki sayı ön katsayı olarak, buradaki iki oksijenin ön katsayısı, yüklerini de olduğu gibi alıp yerine yazıyoruz. Tek yapacağımız işlem bu. Yükleri biliyorsanız işimiz çok kolay. Yükleri bilmiyorsanız da işiniz kolay. Hemen bir e, yükü anlattığımız videoyu bulun. Oradan e, çok rahat bir şekilde öğreneceğinize ben inanıyorum. Evet, M N iki S üç bileşiği, hemen M N iki S üçün yükünü bulalım. Kükürt altı A grubundaydı. Sondayken eksi iki yükseltgenme basamağına sahipti. üç kere iki altı. iki ile neyi çarparsam altı. üçü çarparsam metaller artı yüklü olur. Buranın yükler çarpımı artı altı yapıyor. Evet, yaptığım işlem doğru. Çünkü bununki eksi altı, bununki artı altı. Demek ki yaptığımız işlem doğru. Ne var bileşiğimizde? Hemen yüklerini üzerine yazalım. iki tane mangan var. Manganın yükü kaç? Artı üç, hemen üzerine yazıyorum. üç tane de kükürdüm var. Hemen ön katsayı olarak yazdım. Üzerine de yükünü yazıyoruz. M N iki S üç bileşiğini de suda iyonlarına ayrıştırmış olduk. C A S iki bileşiği, hemen C A S birer tane olduğu için hemen birlerini yazıyorum. Kükürt sondayken altı A grubuydu. Sondayken eksi iki yükseltgenme basamağına sahipti. iki kere bir iki. biri neyle çarpmam gerek iki elde etmek için? iki ile çarpmam gerek. Metal olduğu için de artı iki yazıyorum. Evet, yükünü buldum. Bir tane, evet, hemen yüklerini yazalım şuraya. Artı iki, eksi iki. Bir tane kalsiyum var. Bir tane de kükürt var. Kalsiyum yükü artı iki, kükürdün yükü de eksi iki şeklinde bileşiğimizi iyonlarına ayrıştırmış oluyoruz. A L iki O üç, e, hemen şunun üzerinde de yapabiliriz. Oksijenin sondayken yükü eksi iki idi. üç kere iki altı. iki ile ne çarpmam gerek? Artı üç ile çarpmam gerek. Zaten alüminyuma e, başka bir yük yazma şansımız yok. Çünkü alüminyum sabit değerli metaldir. Bütün bileşiklerinde artı üç yükseltgenme basamağına sahiptir. Evet, alüminyumumdan kaç tane var? iki tane. Hemen alüminyumun önüne katsayı olarak yazdım. Yükü ne? Artı üç alüminyum, tamam. Oksijenden kaç tane var? üç tane var. Peki oksijenin yükseltgenme basamağı kaç? Eksi iki. Bu şekilde A L iki O üç bileşiğini de iyonlarına ayrıştırmış olduk. Peki kök olduğunda nasıl yapacağız? Kök olduğunda da aslında sistem aynı. Yalnızca bir bileşikte e, kökleri bilmemiz gerekiyor. E, mesela A L iki C O üç bileşiğinde kök neresi? Kök burası. C O üç kök. Kökle diğer elementi ayırmam gerekiyor. Eğer parantez içerisinde değilse hemen paranteze alıyoruz. Hemen şu şekilde yüklerini bulalım. A L iki C O üç üç. Karbonatın yükü kaç? Eksi iki. Karbonatın yükler çarpımı kaç yapıyor? altı yapıyor. üç kere iki altı. Alüminyum yükler çarpımının da altı yapması için ikiyi mecburen üç ile çarpmam gerekiyor. Evet, alüminyum yükünü artı üç buldum. Karbonatın yükünü eksi iki buldum. Eğer doğrudan biliyorsanız e, yük bulma yapmanıza gerek yok bu örnekte. Çünkü ikisinin de e, sabit bir değerliği var. Karbonatın yükü eksi iki, alüminyum artı üç doğrudan yazabilirsiniz. Hemen alüminyumdan başlıyoruz. Kaç tane var alüminyum elimde? iki tane. Peki yükü kaç? Artı üç. Karbonattan kaç tane var? üç tane var. Peki karbonatın yükü kaç? Eksi iki. Bu şekilde e, hemen iyonlarına ayrıştırmış olduk. M G S O dört. Evet, e, bu tam parantez içerisinde almamız gereken bir örnek. Burada kökü bilmemiz gerekiyor. Kökü bilmezsek bunu iyonlarına ayrıştıramayız. S O dört köktü. Hemen S O dördü parantez içerisine aldık. Parantez olmadığına göre S O dört kaç tanedir? Bir tanedir. Çünkü bir tane olduğunda parantez yazmıyoruz. M G'nin sağda sayısı yoksa kaç tanedir? M G bir tanedir. Yani M G bir S O dört bir şeklinde yazalım. Kesinlikle paranteze almanızı tavsiye ederim. E, bu işinizi kolaylaştıracaktır. S O dördün yükü ne? Eksi iki. S O dört başka bir yük almaz. Yani diyelim ki biz magnezyum bilmiyoruz. Şu şekilde yapabilirdik. bir kere iki, iki. Evet, S O dördün e, hepsini bir yük olarak düşünüyoruz. bir kere iki, iki. Magnezyum yükler çarpımının da iki olması gerekiyor. Magnezyum yükü kaç olur? biri neyle çarpmam gerek? Artı iki ile çarpmam gerek diyerek hemen yükünü artı iki olarak yazıyorum. Çünkü e, magnezyum zaten artı ikiden başka bir değerlik almaz. Sabit değerlik bir metaldir magnezyum. Yani ben yük bulma işini yapmadan da hemen S O dördün üzerine eksi iki, magnezyumun üzerine artı iki yazabilmem gerekiyor. Evet, hemen yüklerini yazdık. Hemen iyonlarını ayrıştırmaya başlıyoruz. Magnezyumdan kaç tane var? Bir tane var. Hemen ön katsayı olarak bir yazdım. Peki yükü kaç? Artı iki. Hemen artı ikisini de yazdım. S O dörtten kaç tane var elimde? Bir tane var. Hemen birini yazdım. Yükü kaç? Eksi iki şeklinde yazıyoruz. E, M G S O dört bileşiğinde iyonlarına ayrıştırmış oluyoruz. Özellikle e, bir kök parantez içerisinde değilse ilk yapmamız gereken kökü paranteze alıp yazılmayan birini yazmak. Hemen diğerinin de sayısı yazılmamışsa diğerinin birini yazıp hemen yüklerini yazarız. Bir tane M G var, bir tane de S O dört var. Hemen yüklerini de yerine yerleştiririz.
Evet, N H dört üç P O dört. E, bu da az önceki dediğimiz örneklerden bir tanesi. Parantez yazılmayan bir kök var. Hangisi parantez yazılmayan kök? P O dört. Hiçbir sayısına karışmadan hemen şu şekilde paranteze alıyoruz. Parantez yazılmadığına göre bir tane demektir. Hemen birini de yazıyoruz. Buradan hemen yüklerini buluyoruz. Amonyumun yükü kaç? Artı bir. Fosfatın yükü kaç? Eksi üç. Zaten bunlar kökler, bilinen yapılar. Biz mecburen köklerin yükünü bilmemiz gerekiyor. Şimdi N H dörtten kaç tane var? üç tane var. N H dördün yükü kaç? Artı bir. P O dörtten kaç tane var? Bir tane var. P O dördün yükü kaç? Eksi üç. Hemen buradan da eksi üçünü alıp yerleştiriyoruz ve e, iki kökten oluşan bileşiğimizi iyonlara ayrıştırıyoruz. Özellikle e, bir kökte parantez yoksa bir demektir. Hemen paranteze alan birini yazın. Bu yük bulmanızı kolaylaştıracaktır. Evet, e, iyonlara ayrıştırma, çaprazlama, e, burada bitirmiş bulunuyoruz bu konuyu. E, sizlere bundan sonraki çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. Yeni yayınlarımız için de abone olmayı unutmayınız.